Ali Serter'le bugünün gündemi.
Yangın merdivenlerinin işlevsiz olması facianın boyutunu arttırdı. Bolu Kartalkaya'da bulunan otel faciasında birçok ihmal bulunuyor. Yangın tüplerinin boş olması, alarmların çalışmaması birçok insanın ölmesine neden oldu. İhmallerden biri de yangın merdivenlerinin içeride olması. Binanın içinde on metre arayla iki yangın merdiveni vardı. Ancak yangın anında çekilen görüntüler merdivenlerin işlevsizliğini kanıtlar nitelikte. Otelde kalanlar bu noktalardan çıkamadı, aksine merdivenler baca görevi gördü. Yangında oluşan duman merdivenlerin olduğu bölüme doldu. Bu sebeple hem alevler hem de duman üst katlara hızlıca ulaştı. Öte yandan bölgede bulunan beş otelden dördünün yangın merdivenleri dışarıda konumlanıyor. Bir tek facianın yaşandığı otelde yangın merdivenleri binanın içinde girişe yakın noktada sağ ve sol kısımda yer alıyor. Yangın sisteminde sekiz eksik tespit edildi ancak işlem yapılmadı. Görmezlikten gelindi. Facianın yaşandığı Grand Kartal Otel on iki Aralık'ta Bolu Belediyesi'ne başvurdu. Binanın tamamı yani üç bin iki yüz yirmi dört metrekarelik alan için yangın güvenlik raporu istendi. İtfaiye Başkanlığı da on altı Aralık'ta denetim yaptı. Tahliye çıkışları, ışıklı yönlendirme levhaları, acil aydınlatma sistemi, söndürme gereçleri talimatları, algılama sistemleri, yangın alarmı, paratoner ve duman kontrolü konularında yetersizlikler tespit etti. İtfaiye tarafından yapılan denetimde otelin yangının çıkış noktası olan kafe restoranı için uygunluk raporu verildi. Onay raporunun altında da Tanju Özcan'ın belediye başkan yardımcısı olarak atayıp itfaiye müdürlüğünü kendisine bağladığı dayısının oğlu Sedat Gülener'in e-imzası yer aldı.
Bolu'daki Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan Grand Kartal Otel'de yaşanan yangın felaketindeki kayıplar yediden yetmişe Türkiye'de herkesin canını yaktı. Sorumluluk sahibi olanlar hakkında soruşturma devam ediyor. Yangının ardından hayatını kaybedenler ve oluşan maddi kayıp için akıllara gelen sorulardan biri de otelin sigortasının olup olmadığıydı. Yapılan araştırmalarda üç şirketin oteli sigortalamak istemediği tespit edildi. Şirketlerin sigortalamayı reddetmesinin ardında otelin dış cephesinin ahşap olması, riskli ve eski bir yapı olması var. Ayrıca iki bin on beşteki düzenlemelerden önce yapılmış bir bina olmasının da etkili olduğu söyleniyor. Küle dönen otelin poliçe kapsamında sigorta şirketine maliyetinin milyonlarca doları bulabileceği iddia ediliyor.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Kartalkaya yetki alanım değil demişti ama belediyenin yanan otelin restoranına yangın yeterlilik belgesi verdiği ortaya çıkmıştı. Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki otelde çıkan yangın Türkiye'yi yasa boğdu.
Faciadaki ihmaller zinciri de bir bir ortaya çıkmaya başladı. Yangından günler önce Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nün oteldeki yangın sistemlerine ilişkin eksiklikleri tespit etmesine rağmen herhangi bir işlem yapmadığı belirlendi. Olay bununla da bitmedi. İşletmeciler yirmi dört Aralık'ta yangının başlangıç noktası olan restoran için yangına uygunluk belgesi istedi. Otel için onay vermeyen belediye restoran içinse istenen belgeyi onayladı. Hukukçular bakanlığın sadece turizm tahsis belgelerini verebildiğini, denetimlerin belediyeler tarafından yapılması gerektiğini söylüyor. Muhalefette istifalar peş peşe gelince meclis aritmetiği de değişti. AK Parti milletvekili sayısını artırırken on dört Mayıs seçimlerinin ardından en fazla istifa İYİ Parti'de yaşandı. Aralarında eski parti sözcüsü Kürşat Zorlu ve Koray Aydın'ın da olduğu on altı milletvekili İYİ Parti ile yollarını ayırdı. Deva Partisi'nde üç milletvekili istifasını açıkladı. Mustafa Yeneroğlu ile başlayan istifa furyası Burak Dalgın ve Selma Aliye Kavaf'la devam etti. Gelecek Partisi'nden istifa eden Ankara Milletvekili Nedim Yamalı AK Parti'ye geçti. Demokrat Parti'de ise iki milletvekilinin istifasıyla partinin sandalye sayısı üçten ikiye geriledi. on dört Mayıs seçimlerinden bu yana muhalefette toplam yirmi iki milletvekili partileriyle yollarını ayırdı. AK Parti bir buçuk yıllık süreçte yedi ismi saflarına katarak vekil sayısını iki yüz altmış dokuza yükseltti. İktidar Partisi'ne şimdiye kadar beş İYİ Partili, bir Yeniden Refah Partili ve bir Gelecek Partili olmak üzere yedi milletvekili katıldı. İYİ Parti'den istifa eden on altı milletvekilinin beşi C H P'ye geçince ana muhalefet partisinin meclisteki sandalye sayısı yüz otuz oldu. Parlamentoda DEM Parti'nin elli yedi, M H P'nin kırk yedi, Yeni Yol Partisi'nin ise yirmi beş vekili bulunurken on beşte bağımsız milletvekili yer alıyor. Küresel ısınma, ekolojik istikrarsızlık, biyolojik çeşitliliğin azalması ve çevre kirliliği. Tüm dünya iklim kriziyle karşı karşıya. Türkiye ise iklim kriziyle güçlü mücadeleye hazırlanıyor. Bu kapsamda AK Parti milletvekillerince çalışmaları sürdürülen iklim kanunu teklifi ilerleyen günlerde Meclis Başkanlığı'na sunulacak. Teklif daha sonra Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Kanun teklifinin kabul edilmesinin ardından Türkiye'nin ilk iklim kanunu yürürlüğe girecek ve iklim değişikliğiyle mücadele yasal altyapıya kavuşturulacak. Teklife göre iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefinin gerçekleştirilmesi, sera gazı emisyonlarının azaltılması kapsamında bakanlıklara ulusal katkı beyanı ve strateji belgelerindeki eylemler çerçevesinde sorumluluklar verilecek. Döngüsel ekonomi yaklaşımıyla uyumlu olacak şekilde yenilenebilir enerji ve temiz teknolojilerin kullanımı artırılacak. Yerel iklim değişikliği eylem planları hazırlanacak. Bu eylem planlarında yerinden yönetim ilkesi dikkate alınarak ihtiyaçlar ve riskler belirlenecek.
İklim değişikliğinin ekosistemlere ve biyolojik çeşitliliğe etkilerinin azaltılması, sürdürülebilir ekosistem yönetimi için tedbirler alınacak. Emisyon ticaret sistemi ve karbon kredileri ile ilgili düzenlemeler yapılacak, işletmelerin sera gazı emisyon izni almaları zorunlu hale getirilecek. Ticaret Bakanlığı'nca sınırda karbon düzenleme mekanizması kurulacak. İklim değişikliğiyle mücadele kapsamında yeşil yatırımlar belirlenecek. İklim finansmanı, iklim değişikliği teşviki, yasal taksonomi çalışmaları yasal zemine kavuşturulacak. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulan İklim Değişikliği Başkanlığı'nın yetkileri ve gelirleri belirlenecek. İklim değişikliğiyle mücadelede çeşitli yaptırımlara gidilecek, denetimler hayata geçirilecek.
Sürece ilişkin çalışmaların devam ettiği belirtildi. Gerekli açıklamaların hazırlıklar tamamlandıktan sonra yapılacağı aktarıldı. Çarşamba günü ikinci İmralı ziyaretini gerçekleştiren DEM Parti heyeti yaklaşık dört saat süren görüşmeyle ilgili yazılı açıklama yaptı. Açıklamada somut bir mesaj verilmedi. Sürecin devam ettiği vurgulandı. Heyetimiz, yürüttüğümüz görüşmelerle ilgili olarak kendisine gerekli bilgilendirmelerde bulunmuştur. Öcalan'ın sürece ilişkin çalışmaları devam etmektedir. Bu konudaki hazırlıklar tamamlandıktan sonra kamuoyuna gerekli açıklamalar yapılacaktır. Bizler de heyet olarak çalışmalarımızı ve temaslarımızı yürüteceğiz. Gelişmeler oldukça da kamuoyunu bilgilendireceğiz. Öcalan'ın Bolu'da yaşanan yangın felaketi nedeniyle taziyede bulunduğu belirtilen açıklamada ayrıca bu süreç herkesi, hepimizi birlikte ve özgürce yaşatacaktır denildi. Bunun gerçekleşmesi umuduyla tüm toplumsal kesimlerin kıymetli katkılarını bekliyoruz ifadeleri kullanıldı. Yazılı açıklamanın önce saat on üçte yapılacağı duyuruldu. Ardından saate güncelleme yapılarak on üç otuz işaret edildi. Beklenen açıklama saatler tam on dört kırk yediyi gösterdiğinde basınla paylaşıldı. Heyetin bundan sonraki süreçte siyasi partilerle temasları sürecek. Şubat ayında ise İmralı'ya üçüncü bir ziyaretin daha gerçekleşmesi bekleniyor. Somut açıklamaların o ziyaret sonunda gelebileceği belirtiliyor.
C H P'deki adaylık tartışmaları partiyi ikiye böldü. İl başkanları toplantısında görüş ayrılıkları yaşandı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel önceki gün İstanbul'da seksen bir il başkanıyla basına kapalı toplantı yaptı. Toplantının ana gündem maddesi partide bir süredir devam eden adaylık tartışmalarıydı. Edinilen bilgilere göre toplantıda il başkanları arasında bölünme yaşandı. Bazı il başkanları Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının şimdiden ilan edilmesini isterken buna karşı çıkanlar da oldu. Yavaş'la İmamoğlu arasında anlaşma olmadan adayın açıklanmasının partide telafi edilemeyecek sonuçlar doğurabileceğine dikkat çekildi. Yavaş adaylık ısrarından vazgeçmiyor. Öncelikli hedefi C H P'nin adayı olmak. Aksi takdirde yüz bin imzayla bağımsız adaylıkta seçenekler arasında. C H P Genel Başkanı Özgür Özel önümüzdeki günlerde adayın hangi yöntemle belirleneceğini açıklayacak. Partinin yol haritasını kamuoyuyla paylaşacak.
Peş peşe gelen istifalar nedeniyle zor günler geçiren İYİ Parti'de merkez sağ ayrışması yaşanıyor. Bazı milletvekilleri partinin kuruluş ayarlarından uzaklaştığı görüşünde. Bu durumun İYİ Parti'deki kan kaybını daha da artırmasından endişe ediliyor. Kulislerde İYİ Parti'nin toplumun tüm kesimlerini kucaklayan, makul ve merkez sağ siyasetten uzaklaştığı konuşuluyor. Partide ayrışmaya neden olan bu durumun önümüzdeki süreçte yeni istifaları beraberinde getirebileceği ifade ediliyor. on dört Mayıs seçimlerinin ardından en fazla istifa on altı milletvekiliyle İYİ Parti'de yaşandı. Partinin parlamentodaki sandalye sayısı kırk dörtten yirmi sekize düştü. İdris Nebi Hatipoğlu, Seyithan İzsiz, Ersagun Yücel, Dursun Ataş ve Kürşat Zorlu AK Parti'ye geçti. Ayşe Sibel Yanıkömeroğlu, Aykut Kaya, Bilal Bilici, Nimet Özdemir ve Ümit Özlale ise C H P saflarına katıldı. Aralarında Koray Aydın ve Adnan Beker'in de olduğu altı milletvekili ise şimdilik yoluna bağımsız olarak devam ediyor. Bakanlar Ramazan öncesi buluştu. Gıdada fahiş fiyatın önüne geçmek için sektör temsilcileriyle masaya oturdu. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Ticaret Bakanlığı ev sahipliğinde gıda sektörü sivil toplum kuruluşları ve sektör temsilcileriyle bir araya geldi. Toplantının konusu yaklaşan Ramazan ayı öncesinde vatandaşların başta temel gıda ürünlerine erişiminde herhangi bir sorunla karşılaşmaması amacıyla alınabilecek önlemler oldu. Toplantıda ayrıca arz ve fiyatlarda sağlıklı fiyat oluşumu için alınacak önlemler değerlendirildi. Gıda enflasyonuyla mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceği, gerekli bütün tedbirlerin titizlikle uygulanmaya devam edileceği vurgulandı. on üç yıllık ara sona erdi. İstanbul-Şam uçuşları başladı. Türk Hava Yolları ülkedeki iç karışıklık nedeniyle bir Nisan iki bin on ikide durdurduğu Suriye seferlerini İstanbul-Şam uçuşuyla yeniden başlattı. İlk uçuş için ellerinde bayraklarla havalimanına gelen çok sayıda Suriyeli ülkelerine dönmenin mutluluğunu yaşadı. Şarkılar eşliğinde kutlama yapan Suriyeliler havalimanında renkli görüntüler oluşturdu. İstanbul Havalimanı'ndan haftada üç gün sabah dokuzda Şam Uluslararası Havalimanı'na doğrudan sefer düzenlenecek. Şam Havalimanı'ndan da aynı günlerde saat on üçte İstanbul Havalimanı'na dönüş seferleri gerçekleştirilecek. Kahraman Mehmetçik, Irak ve Suriye'de teröre darbe indirmeye devam ediyor. Tespit edilen terör inleri tek tek yok edildi. Milli Savunma Bakanlığı'nda haftalık basın bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Suriye'deki son durumu ve T S K'nın faaliyetlerini değerlendiren bakanlık kaynakları, Suriye ordusunun savunma ve güvenlik kapasitesinin güçlendirilmesi kapsamında yeni Suriye yönetimiyle çalışmaların sürdüğünü belirtti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'deki görevinin devam ettiğini belirten kaynaklar, ihtiyaç halinde Suriye'deki birliklerin farklı bölgelerde görevlendirilmesinin de söz konusu olabileceğini vurguladı.
Milli Savunma Kaynakları, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin Akdeniz'de beşinci parselde sondaj çalışması için Navtex yayınlamasını da değerlendirdi. Navtex alanının Türk kıta sahanlığının yirmi iki kilometre güneyinde bulunduğunu belirten kaynaklar, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerinin kararlılıkla savunulmaya devam edileceğinin altını çizdi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları kışlasız bedelli askerlik iddialarını yalanladı. Bakanlığın bu konuda herhangi bir çalışmasının olmadığı belirtildi. İstanbul Emniyeti terör örgütlerine göz açtırmıyor. İstanbul'da DAEŞ terör örgütüne yönelik eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Emniyet ekipleri DAEŞ'in faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik yaptıkları baskınlarda dokuz şüpheliyi yakaladı. Eylem hazırlığı içinde olabileceği değerlendirilen şüpheliler gözaltına alındı. Baskınlarda kendi ülkesinin dışında başka bir ülkeye girişi yasak olup tehdit kodu bulunan üç yabancı uyruklu da sınır dışı edildi. Genç çiftlerin evlilik hayalleri gerçeğe dönüşüyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini verdiği Aile ve Gençlik Fonu'na bugüne kadar on yedi bin yüz doksan iki çift başvurdu. Fona ilk başvuranlar on beş Şubat iki bin yirmi dört itibarıyla Kahramanmaraş merkezli altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinden etkilenen illerdeki çiftlerden alınmaya başlandı. Ardından on üç Ocak itibarıyla tüm Türkiye'de başvuruya açıldı. Desteğe en çok başvuran illerin başını ise İstanbul, Şanlıurfa ve Ankara çekti. Aile ve Gençlik Fonu kapsamında aile kurma yolunda ilk adımı atacak gençlerden başvurusu onaylanan çiftlere kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz ve yüz elli bin lira tutarında faizsiz kredi desteği veriliyor. Peki evlilik kredisine başvurabilmek için şartlar neler? Evlilik kredisine başvuracak gençlerin on sekiz yirmi dokuz yaş arasında olması gerekiyor. Ayrıca çiftlerin taşınmaz sahibi ya da hissedarı olmamaları, son altı aylık gelir toplamı ortalamasının ve son aya ait gelirleri toplamının asgari ücretin iki virgül üç katından fazla olmaması gerekiyor. Öte yandan başvuru tarihi itibarıyla resmi nikah gününe en az iki ay, en fazla altı ay kalmış olması şartlarını taşıması gerekiyor. Trafiğe çıkan araç sayısı her geçen yıl artıyor. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin yirmi üç yılına kıyasla trafiğe kaydı yapılan araç sayısı iki bin yirmi dört yılında yüzde on üç virgül beş oranında artarak iki milyon beş yüz doksan altı bin sekiz yüz on altı oldu. iki bin yirmi dört yılında trafikten kaydı silinen taşıt sayısı ise otuz altı bin altı yüz elli yedi oldu. Aralık iki bin yirmi dört sonu itibarıyla trafiğe kayıtlı on altı milyon iki yüz otuz iki bin dört yüz elli sekiz otomobilin yüzde otuz dört virgül birinin dizel, yüzde otuz bir virgül dokuzunun L P G, yüzde otuz virgül ikisinin benzin ve yüzde bir virgül birinin elektrikli olduğu tespit edildi. Geçtiğimiz yıl trafiğe kaydı yapılan otomobillerden yüzde otuz sekiz virgül beşinin gri renk olduğu da kayıtlara geçti. Ayrıca iki bin yirmi dört yılı sonu itibarıyla trafiğe kayıtlı taşıtların ortalama yaşı on dört virgül üç, devri yapılan taşıtların ortalama yaşı on iki virgül iki olarak hesaplandı.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyrek hane halkı yurt içi turizm istatistiklerini açıkladı. Verilere göre Temmuz-Eylül döneminde yurt içinde ikamet eden yirmi milyon dört yüz elli üç bin kişi seyahate çıktı. Bir önceki yılın aynı dönemiyle kıyaslandığında yüzde sekizlik artış yaşandı. Bu kişilerin yaptığı turizm harcaması ise yüzde yetmiş dokuz virgül yedi artarak iki yüz dört milyar sekiz yüz seksen üç milyon üç yüz yetmiş altı bin lira olarak gerçekleşti. Seyahat başına yapılan ortalama harcama yedi bin dokuz yüz yetmiş yedi liraya yükseldi. Bu harcamaların yüzde seksen üç virgül sekizini kişisel harcamalar, yüzde on altı virgül ikisini ise paket tur harcamaları oluşturdu. Üçüncü çeyrekte en fazla harcama yapılan alan yüzde otuz virgül bir ile yeme içme oldu. Onu yüzde yirmi virgül yedi ile konaklama, yüzde yirmi virgül altı ile ulaştırma izledi. Seyahate çıkış amaçları değerlendirildiğinde yüzde kırk yedi virgül dokuzla yakınları ziyaret birinci sırada yer aldı. Onu gezi, eğlence, tatille, sağlık amacıyla yapılan seyahatler izledi. Söz konusu çeyrekte seyahate çıkanlar yüz otuz beş milyon sekiz yüz seksen dokuz bin geceleme sayısıyla en çok arkadaş veya akraba evinde kaldı. Konaklama türlerine göre geceleme sayısında ikinci sırada kırk altı milyon üç yüz kırk bin geceleme ile kendi evi yer alırken, otel yirmi dört milyon on dokuz binle üçüncü sırada kayıtlara geçti. Narin Güran iştirak halinde öldürüldü. Diyarbakır'da sekiz yaşında öldürülen Narin Güran'ın davasında mahkeme gerekçeli kararı açıkladı. Ceza alan dört sanığa verilen üç ağırlaştırılmış müebbette hapis cezasının gerekçeli kararı dokuz yüz elli sayfa. Kararda mahkeme dört ana başlıkta cinayetin sanıklarca işlendiğine kanaat getirdi. Küçük kızın kim tarafından neden öldürüldüğü sorusu yine yanıt bulmadı. Kararda amca Salim Güran, ağabey Enes Güran ve anne Yüksel Güran'ın fikir ve eylem birlikteliği içerisinde ölüme sebebiyet verdikleri vurgulandı. Gerekçeli karara göre Narin evinin yakınındaki ahırda öldürülmek istendi, eylem tam bitirilemedi ve eve götürüldü. Mahkeme üç sanığın öldürme eyleminin bitmesini beklediğine kanaat getirdi. Ayrıca her üç sanığın Narin'i ölümden kurtarma ihtimali varken müdahale etmediği de belirtildi. Gerekçeli kararda Narin'in ölümü sırasında anne ve ağabeyinin evde olduğu, kapının arkasında bekledikleri, amcası Salim'in bu arada Nevzat Bahtiyar'ı çağırdığı, ardından plan yaptıkları da anlatıldı. Daraltılmış bas kayıtları ve D N A kayıtları da gerekçeli kararda yer aldı. Kararda Enes Bahtiyar'da diş izleri ve gözünde morluklar olması, vücudunda çizikler olmasına da değinildi. Kararda Nevzat Bahtiyar'ın Narin'in evine geldiğinde küçük çocuğun cesedini evde gördüğü, Salim'in tehditleri üzerine cesedi çuvala gizleyerek dereye sakladığı dikkate alındı. Tutuklu sanıklar anne Yüksel, ağabey Enes ve amca Salim Güran'a iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar'a ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan dört yıl altı ay hapis cezası verilmişti.
Öte yandan Narin ve Nevzat Bahtiyar'ı aynı karede gösteren yeni bir fotoğraf da ortaya çıktı. Okul bahçesinde oturan öğrenci çocukların okul için çekilen fotoğraf karesine Nevzat Bahtiyar'ın da girdiği görüldü. Nevzat'ın Narin'in oturduğu tarafa bakması ise dikkat çekti. yirmi bin askeri geri çekecek, kalanları için ödeme isteyecek. A B D Başkanı Donald Trump Avrupa'yı yeni ödemelere zorluyor. İlk döneminde binlerce askerini Avrupa'dan çekme kararı alan Trump benzer adımları yeni dönemde de atacak. Son olarak Avrupa Resmi Haber Ajansı ANSA, Trump'ın kıtadaki askerlerin yüzde yirmisini çekmeye hazırlandığını yazdı. Bu da yirmi bin Amerikan askerine denk geliyor. Kalanlar içinse Trump Avrupa ülkelerinden finansal destek isteyecek. Bunu da maliyet artı elli olarak adlandırdığı bir formülle yapacak. Yani ev sahibi ülke Amerikan güçlerinin tüm masraflarına ek olarak masraflarının yarısı kadar ödeme yapacak. Bu da hali hazırdaki ödemelerin beş ila altı katı anlamına geliyor. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte de üye ülkelerin savunma harcamalarını eksiksiz yerine getirmesi gerektiğini söylemişti. Trump'ın söylemlerini eleştiren Fransa Cumhurbaşkanı Macron da egemen Avrupa fikrini bir kez daha dile getirmişti. Trump'ın iki bin yirmide Almanya'dan on iki bin askerini çekme kararını Biden yönetimi durdurmuştu. üç bin hektar alana yayıldı. otuz bir bin kişi için tahliye emri verildi. A B D Başkanı Trump'ın ziyareti öncesi Kaliforniya'da yeni bir yangın daha çıktı. Bu kez Kastayı Gölü çevresinden yükseldi alevler. Hughes yangını olarak kayda geçen yangın birkaç saat içinde geniş bir alana yayıldı. otuz bir bin kişi için tahliye emri verildi. yirmi üç bin kişiye de hazırlık yapmaları için uyarı yapıldı. Hızla ilerleyen yangına dört bin itfaiye eri müdahale ediyor. Ancak önüne geçmek oldukça zor. Hayati tehlike oluşturan yangınlarda bazı bölgeler halkın erişimine kapatıldı. Diğer bölgelerdeki yangınlar da sürüyor. Palisades bölgesindeki yangının yüzde yetmişi, Eaton'dakinin ise yüzde doksan beşi kontrol altına alındı. Toplam maddi zararınsa iki yüz elli ila iki yüz yetmiş beş milyar dolar arasında olduğu tahmin ediliyor. A B D'nin Güney Kaliforniya bölgesine büyük ölçekte dokuz aydır yağmur yağmıyor. Bu durum sert rüzgarların etkili olduğu bölgede aşırı kuruluğa neden oluyor, böylelikle alevlerin kontrol altına alınması zorlaşıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, İsviçre'de düzenlenen Davos Ekonomik Forumu'nda konuştu. Avrupa devletlerinin Rusya'nın saldırısı altında olduğunu söyleyen Zelenski, kolektif adım atma çağrısı yaptı. Kuzey Kore okyanusu aşıp gelebiliyorsa Avrupa'da asker gönderebilir dedi Zelenski. Gündeminde Rusya ile olası bir anlaşma da vardı. Anlaşma sağlanabilirse uluslararası bir barış gücü operasyonu için en az iki yüz bin batılı askerin görev alması gerektiğini söyledi. Zelenski, herhangi bir ateşkes anlaşmasının da Batı'nın güvenlik garantilerine bağlı olduğunu, en iyi garantinin NATO üyeliği olduğunu ifade etti. Zelenski, ekibinin A B D Başkanı Donald Trump'la bir görüşme düzenlemek için çalıştığını da ifade etti.
Ali Serter'le bugünün gündemi.